Ey gökleri, yerleri ve taneyi yaradan, bizim ve her şeyin Rabbi Yüce Allah'ım. Düşmanın şerrinden sana sığınırım ki, her şeyin iradesi ancak senin elindedir. Allah'ım, oğlum Aktemur'u, kardeşim Osman'ı, günahsız yeğenlerimi ve cümle Türkmeni senin eşsiz, eksiksiz himaye ve korumana ısmarlar. Sana sığınırım. Onları şeytanın ve düşmanın şerrinden sen koru ya Rabbi. Allah'ım, oğlum Aktemur'u senin yoluna baş koyanlardan eyle. Onu doğru yoldan ayırma. Her daim İslam'a ve ceddine yaraşır bir evlat, bir alp eyle. Babanın evladına duası, Peygamber Efendimizin ümmetine duasına benzer derler. Allah'ım ben evladımdan razıyım. Onu senin razı olduğun kullarından eyle. Amin.
Destur. Var mıdır Gündüz Bey?
Gelesin Cerkutay.
Allah kabul etsin beyim.
Eyvallah.
Buyurduğun üzere nöbetçi alpları yolladım beyim.
Sağ olasın Cerkutay. Sağ olasın.
Aklın Aktemur'dadır he mi beyim?
He ya.
Evlat başka bir şeymiş. Evlatlarım hayatıma girdi gireli uykularım bir başkadır beyim. Aklımın da, gönlümün de bir yanı hep onlardadır. Allah evlatlarımızı korusun.
Amin.
Tez vakitte sağ salim kavuşalım inşallah.
İnşallah. İnşallah Cerkutay. İnşallah yiğidim. Hele bir şu İnegöl'ü alalım. O vakit ben Aktemur'uma, sen de yayladaki evlatlarına kavuşacaksın. Tasa etmez.
Amin. Tasa etmem beyim. Kayı Saltuk gözü gibi bakar kardeşlerine. Gidelim mi?
Gidelim Cerkutay.